Lan buradan gidecek. Onunu gölgemden korktum. Şöyle bir oyunda ruhumu teslim ederim muhtemelen. Daha kötüleri var ya moddan yakında bekle. YouTube'a da güzel bir video geliyor.
Evet.
Altta YouTube kanalı var. Oradan takip edersiniz. Büyük ihtimal videonun güzelliğine göre ya birinci ya ikinci kanalına atarım. Ona göre bakarsınız. Gözü niye böyle garip? Aa ne yapıyor lan? Bunlar bileşik mi acaba, sırtında mı ona? Ne yapıyorsun piç? Ne yapıyorsun? Harika video gelecek zaten. Modda ben DC gel bu arada, unutma. Ya da DC'de misin bilmiyorum. DC'den haberin olur yayınlardan, videolardan. Videolar çok şeydi. Yayınlara gel. Videolar da güzel olacak, videolarda. Onun şeyi öldüm zaten, o yumruk ne? Keko yumruğu attı adam. Chucky gibi bir şey. Bunlar bileşik değil bu arada ya. Torba gibi bir şey var şey. Hadi bakalım. Biraz büyük bir Chucky. Burada genç de yok. Kendini genç hisseden de yok. Uzun ile <laughs> huysuz olabilir. Cidden öyle olabilir. Kısa olan çünkü o tarz. Burada bitmez herhalde oyun.
Biz senin için her şeyi hazırladık falan diyor.
Biz niye mesela? Çok mu önemliyiz biz?
İşte topluluk. Ha, biz niye?
Hayır, hayır, bizi niye seçmiş?
Biz işte dışarıdan gelen bir birey. Aa,
Anladım. Herkese böyle yapıyorlar. Biz özel değiliz.
buraya çok gelen yabancı olmadığı için.
Ya yine birinci oyundaki gibi mi? Oha bu sefer komple kolumuzu mu? Çiviliyor. Abdullah hoş geldin, aleykümselam. Pembe Abdullah. Sağ elimizi kullanamayacağız. Bırak lan kameramı. Bırak lan. Kıracak de bu ya. Buradan nasıl kurtulabiliriz ki? Çarmıha gerilmedim ya. Oduna çivilendim şu an ama bakalım. Gerilme işlemi daha yapılmadı. En sağlam şey kem diyorsun. O zaman yere atacak ve kırılmayacak. Ayo yanında alıyor. Oğlum iki elde gitti bizim. Saçını üçe mi kestirdin? Saatler olsun.
Sen dünyanın ışığısın falan diyor.
Aa gerildik harbiden.
Jesus.
E nasıl kurtulacağız?
Yandan yemiş Jesus.
Ben yandan yemedim. Götten yedim.
Yan sesim gelmiyor.
Ben de bir şey dedim ve inşallah gelmemiştir.
Kurtulabilirsin.
Bir eli feda edeceğiz bence. Evet o da bu el. Aman yarabbi. Ananı. Testere sahnesi gibi. Gitti öyle, o el gitti. Hadi diğerinden yine enti. Bandaj sararız geçer. Yok mu? You have no bandaj. Kamera da yok. Yarrağı yedik. Gizli mi gideyim buralar? Ha bandaj. Harbi bunlar nasıl düzelecek? Bandajla. Neyse tutar. Şu mikrofondan korkuyorum ya. Çarpacağım diye. Çarpmam herhalde. İyileşiyor turp gibi. Eskisinden daha iyi. Bir şey yapmaz bence. Ya yapıyormuş ya. Kamera da yok ki.
Allah kahretsin. Oha ittirdi lan. Oha o orayı mı tutuyor cidden? Ne güzel bir oyun yazılım şeyi. Çekilin be. Çekilin. Ya öldüm mü? Oradan geçeceğim. Ama ondan önce bir şey yapmamı istediği için oraya ittirme mekaniği koymuş. Onu anladım da. Ondan önce ne yapmamı istiyor? Kamerayı bulmamı isteyebilir. Oha nereden başlattı? Dur nereye gideceğim? Buradan değil mi? Sarılmak istemiş de olabilir. CS yüklüyorum. E-swapçuluk yolculuğum başladı. CS'de mi? Çok kötü bir oyun seçimi. CS Türkiye'de artık bitti ki. Ya bitmedi de e-swapçuluk için iyi bir seçenek değil. Oynamak için iyi. Oyna. Bir bandaj alaydık ya, ben unuttum. Buradan gideceğiz. Neyse. Ben buna yakalanacağız her türlü, yapacak bir şey yok. Şunu alayım ben. Aa yakalanmadık. Okey. Tekrar iyi geceler Floss. Aa tutunamayan. Var bakalım. Rematch alacağım mı? Ya bilmiyorum ya. 16 dolara çıktı ya. Şey. Tweet'i Daffy Duck evet. 5 dolar rematch için. Bilmiyorum ya. Oyunun tutup tutmayacağına bağlı. Oyun tutarsa alırım Abdullah. Bir anda oyuncu sayısı azalır, kimse oynamazsa almam. Kameramızı nerede bulacağız ya? Bünye bana sövünce sen güldün. Neyse barıştım. Ne zaman oldu oğlum? Adam kin tutmuş. Neyse barışmış. Sıkıntı yok o zaman. <laughs> Allah belanı versin. Ya amına koyduğum görme işte ya. Dur var mı burada? Var. Lan kay. Zınk fake. Kendim küstüm kendim barıştım. İyi. Yine mi görecek? Gördü. Devam ki. Buradan gelmedik değil mi? Yo buradan mı geldik lan? Bilmiyorum. Estağfurullah. İşte o yüzden ne yapıyoruz? Boşuna trip atmıyoruz. Sıkıntımız varsa konuşuyoruz. Lokmacıya sahip çıkın demiş. İnşallah biri çıkar. İki bandajı ölümcül yatan hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Eskisinden daha iyi oldu oğlum elimiz. Buradan devam ya herhalde. Benim hala aklım kamerada. Yeni el çıkacak falan. Ne diyorsun ya? Nasıl konuş? Nasıl laflar bunlar? Sağda bir şey vardı. Ha elimiz. Allah kahretsin. Bazen konuşmaktan fazlasına ihtiyaç oluyor. Şöyle bir oyun oynarken niye duyguya sokuyorsun ki modlama? Niye yaptın ki şimdi onu? Elinden korkan...
Oturup ağlayacaksın değil mi şimdi?
Aleyna sesinden korktum. Bu ne bas boosted? Lan ne oluyor? Ok yedim. Koko ölecek adam mıydım ben ya?
Evet.
İyi adamız bari. 4 koldan bahsetmişsin. Afiyet eyvallah. Gel beraber olsun. Gel beraber mesut olalım. Bu feneri bırakmayacak mı? Hulk. Abdullah Hulk. Ne yapmam lazım? Yine yiyeceğim ki oku. Aa yemedik. Şansa ha. Aha iki tane bandaj. Güzel. Aha kameram. Çok değmedim.
I keep coming back earlier. What the fuck?
O sesi çok yemem bu arada. <laughs> Çünkü solumda balkon var, sağımda duvar yok. Sağımda duvar, yani en uzaktaki duvar olsa bile sağımda komşum yok. Aynen bu daha korkunç. Zaten 3-4 marka var ya. Geçen bunu Aleyna ile konuşmuştuk. Hepsi okey yani. Şu an hangisi en ucuzsa onu alabilirsin. Hawk, X-Drive. Sonra diğeri neydi? X neydi ya? X
Prime.
Prime. Hı.
Ben diyeceğim.
Evet, Prime. Onlar okey. O da lan. Onu satayım, gözüm ağrıdı lan. Oyundaki ışıktan. Oğlum dur. O da güzel. Ben Hawk kullanıyorum. Diğerlerinden hangisini kullandım? X-Drive'a oturdum. Diğerlerini bilmiyorum. Sadece X-Drive ve Hawk'ı biliyorum. Onlar da güzel. Evet, bu bilgisayarı bir daha oturamıyoruz. Aynı yerleri gezmesek mi acaba? Aa, telefon çalıyor. Benim telefon çalıyor canım. Galiba buna yakalanmamam lazımdı. Rüyada bile buna yakalanmamam mı lazım? Yoksa yakalanmam mı gerekiyordu? Yok, yakalanmamam lazım. Tamam. Sıçıyorum ben, sıçıyorum. Oo Maşar'da hoş geldin. Oha, yıllar sonra yayın mı? Ya ne yıllar sonrası? Ayıp oluyor ha. Kapatalım lan. Alo efendim abi. Abi senin kızı bizim orada. <laughs> Yarın mesai var, ben uyuyacağım. İyi oyunlar. Eyvallah Abdullah. Discord'da hepiniz varsınız değil mi? Bak ünlem DC yazın gelin. Yayınlardan ve videola o dil atıyor. Telefon sapı. <laughs> Evet devam. Zort gelmedi mi ya? Twitch'ten zort mu aldın Maşarte? Ne oluyor lan? Dur nereye kaçacağım? Bunları satayım, kaçamayacağız. Burada da kaçmalık bir şey yok ki. Biri takip etmiyor. Oo aldan. Oğlum her yeri mi kilitledi? Evet bir ara eklemiştim de şu an kaldırdım. Tekrar ayarlayacağız Maşarte onu. Hatta neydi onun adı ya? Dur söyleyeceğim. Blurb var ya, blurb. Onu buraya ekleyeceğiz direkt. Ananı satayım. Mu? Koşuyor. Evet geliyor aynen. Bunu satayım. <laughs> Bildiğim şeye niye korktum? Bir şey söyleyeceğim. Kızı takip edeceğim sandım. Yani. <laughs> Senin kapıyı açar mısın? Şimdi sağda olacak, sola koşacağız. Gördünüz mü ışınlanmayı? Oyunun bug'ı ha. Şunu takip etsem. Lan yine aynı mallığı yaptım, fark ettiniz mi? Bence görmez burada. Aa. Nereye geldik lan? Harbi kızın peşine gidiyormuşuz. Vay mık. Sayın benzmenler açar mısınız kapıyı? Evet yine geldi bir yazı. Hızlıca bir bak istiyorsan Aleyna da full çevirmene gerek yok. Bence önemli bir şey yazmıyor. Physical bilmem ne. Bilmem ne people'mış. Bilmem.
Yok yok.
Genel oyunun devamı diyor. Şu var ya, tam bir piç o.
Bu mu? Bu şey değil mi?
Ha.
Birleşen.
Piçin önde giden.
Mi?
Zaten haç falan var. Papa. Bu sürekli konuşan bu.
Bu şey değil mi ya?
Hoparlördeki.
Sırtında şey olan.
Göze bak amına kodum. <chuckles> Ne yok?
Onunu satayım. Bu oku atanın sırtındaki değil mi?
Yok değil. Ha, yok, onunla alakası yok oğlum.
Gift for me. Doğru demiş kral. Lan her yer kilitli, ok atıyor hala, piçe bak. Bu ok zehirli işte. Bak elinizi bir duvara koyun. Oradan dümdüz ilerleyin. Yolu bulursunuz <laughs> diyecektim. Aynı eve geri döndük. El var, alalım. Niye böyle eğildiysem. Bir tane yok, sıkıntı yok, devam. İkinci evlerin hepsi birbirine benzemiyor. Evlerin hepsi aynı direkt bence. Oyunun gameplay'i kaç saat bu arada? Bugün biter mi acaba? 10 tane bandaj kullanmışız. Üşenmişler bir tık. Oluyor lan. Koş koş. 4,5. Dün 2 saat oynadık. Bugün daha 2 saat oynasak biter diyorsun. Ama benim gameplay'imle kaç saat sürer? Onu da hesapla. Lan. Siktir git. 5-6. Oğlum ok atmayın artık. Lan burada aynı yer. Burada bir cam mı bassam? Ananı satayım. Kendi tel yapmışlar bir de. Aha. Ay yine mi? Allah belanı versin. Beni sivrisinek yiyor bu arada. Nereye koydu bizi göremedim ya. Başka bir şeye bakıyordum. Kutu gibi bir şey herhalde. Mezar tabut mu acaba? İlaç sıktım Aleyna da bugün bitirdim ilacı. Bitirdiğim için anca bu. Ne bu? Of. Ya balkonda şey var zaten. Balkonu şey et. Yo yo, balkonda sineklik var. Yeni taktırdım zaten de. Yani yeni taktım. İçeriden şey yapsın diye. Ne denir ona? Ceyran yapsın diye içeriği de açıyorum. Şu an kapalı. Yeni kapattım. Mavi perdeyi. Yok ya. Sineklik tutmaz mı diyorsun? Tutar ya. Sineklik tutar tutar sineklik tutar. Tutar. İçeriden ışığa geliyorlar. Arasından girer. Yani evet. Ama girse bir iki tane max girmez mi? Alacağım. İlaç alacağım. İçeriye de sineklik alacağım, halledeceğim. Sinsi pezevenkler. Evet, girebilir aslında. Doğru diyorsun. Aha, iki tane pil. Hem de Duracell. 10 kata kadar daha güçlü. Sivrisinek çok fazla ya. Bu seneden dolayı yani. Bak ben 2020'den beri buradayım. Ben 3 yıl boyunca sinekliksiz kaldım yani evde yazın. Ya tamam klima vardı hadi. Oluyor lan. Akşama doğru pencereyi kapatıp perdeyi kapatıp klima açıyordum falan filan ama yine de olmuyordu yani. Çok nadir. Bu sene zor sonra. Oha, küçücük yazı. Bu kapıdan son kez. Çok küçük ya yazılar. Geçtim direkt. Yine kendimi. Koş koş koş. Hiçbir şey yok. Koş. Ama biri asılmış. Yazın gelmeyeyim. Yok yok, bitti bile bitti. Ben şimdi hallettim. Hepsini tek tek öldürdüm hepsini. 2 saniyemi alır. Ben kıyamıyorum hani. Açlar falan benim kanımı içsinler diye. Yoksa düşme oğlum oradan.
The mine. That's gotta be it.
How the fuck do I get down there?
Hop. Ya bir tane sineklik almam lazım sadece. O kadar. Yani buradan atlanmaz. Aha.
Shit.
İp lazım.
A rope. I just need a
Adam niye benden kaçıyor? Ananı satayım. Ben çalmadım o kapıyı. Ben çalmadım. Ha ip. Arkamızdaki gelecek şimdi. İp gitti. Allah kahretsin. Nereye düşmüştür? Şuralara bir yere. Aha buraya düşmüş. Aha okçu piç geldi yine. Ananın. Koş hadi koş. Canı sonra basarız. Koş. Ok atma sikerim belanı. Oh tamam. Burada canı basalım. Aa can basamıyorum. İyi. Direkt kaçacağız herhalde. Kapıyı kırıyor. Ya onu çaktırma.
Don't touch me! I said get your hands
Ne oluyor lan, yukarı mı çekiyor?
Touch disgust me just out of you!
Bırak bırak kendini bırak. Ya bayıldık. O kadar yüksekten ölecekler mi ya? Çıkıp yine. Lan nere anasını satayım. Okuldan çıktık bu sefer. Okulda değiliz. Ne oluyor? Hanın. Nereden ya? Lan bura açılmış. Aa böyle bir yer hatırlıyorum lan. Nereden hatırlıyorum? Okula geldik yine, Allah kahretsin. Öf. Ananın. Yakalanmamam mı lazımdı? Galiba. Yo. Ha, evet. Nereden gideceğim? Yine yukarı mı çıkacağım? Onu, oğlum burada da var. Etrafı incele.
İlk gelirken yukarı çık. Sonra gelirken aşağı in.
Beynim yetmedi.
Basit. Yakalanma. Kapı falan deneme artık. Zorlama. Kapı kilitliyse kilitlidir.
Modex şarkısı vardı. Kapıları zorlama. Model yazacaktın. X bastın yanlışlıkla galiba. Kapıları zorlama açılacak sanma. Bir defa duydum desem yine geldi. Nerede? Geri gidiyorum ama inşallah. Doğru gidiyorum. Hayır inşallah. Muse. Muse X-Star. Mode X-Star'cı bilmiyorum. Mod X-Star. İlk defa duydum. Ama rock grubu ismi gibi. Lan oğlum öyle. Burada bir şey yok mu ya? Kapıları zorlama açılacak sanma. Kaçık ritimleri sağlık üstüne bakma şakalarına damlayan batıken yağmur yolunu kaybetme hayatına mal olur. İlk defa duydum şarkıyı. Şurayı denedik mi? Aha yine bak şey. Don't let me go. Burada yalnız değiliz. Dede sen mi geldin dede?
Jessica!
Come here.
Jess! Hey!
Quick.
Jessica! Can you hear me?
Nerede ya? Nereden geliyor ses? Dur. Sesine gitmem lazım galiba da. Bulamadım. Tam sesine gideceğim, bekle.
Keep me this night and shed round me Thy presence bright. I need not fear, if thou were near. Thou art my savior. Come this way, Blake.
Jess, are you there?
Tamam. Sakin. Oh. Hayır, oyunun sesi kısık değil de V'ye basmam gerekiyormuş galiba kamerayla. Önceden o taktiği vermişti ya. Değil arkadan. Oyunun bir nerede olduğumuza, oyunda bir nerede olduğumuza bakabilir miyim bir iki saniye? Ona göre oyuna devam edeceğim çünkü bitirebilir miyim diye. Yoksa buraları oynadık mı ya? Yok buraları. Tamam. Oyunda bir 2 saatim daha var. En az. 1.50 desek bu 1.10, 1.20. 2 saat falan var daha. Bence yarına bırakabiliriz. Tam 2 saat var hatta.
The other.
Al gibi böyle bir yerde takılmazsam. Aha.
Okay. I'm not putting a fucking toe in that water. Wrong. That lake is wrong.
Burada biri mi var? Buranın grafiği niye o normal oyundan çok daha iyi gibi? Bana öyle geldi. Bence bu evlerin hiçbirine girilmiyor. Boşuna girmeyeyim. Suyun grafiği iyi. Olabilir. O yüzden olabilir. Bence burada mola. Ben altıma sıçıyorum. Yarın da bitirelim. Aha burayı biri zorluyor. Aa yo. Neden korkmadım? Mikrofonun ağzına sıçtım. Ben ne yapayım? Işığı kapattık. Sesi fullledik. Ses bu arada Windows'tan biraz kısık ama yine de bayağı fazla yani. Dokundum azıcık. Yani büyük ihtimal şu kolum çarptı. Çat diye vurdum herhalde de. Nasıl yaptım bilmiyorum. Bir de çok geç oldu ya, şimdi herkes yattı. O yüzden de bir mola veresim var. Yarın erken açarız ya. Bugün bayağı geç olmuş. Ben fark etmedim. Şuraya ineceğiz büyük ihtimalle. Nasıl ineceğiz? Dur bir şuralara da bir bakayım. Oynayayım. Heh buradan. Tamam. Mı? Buradan karşıya zınk. 5 dakika yoksun. Okey. Ben korkarım ama. Adam böyle koştu da. Bu neydi lan? Koş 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 kaç. W A D. W'ye niye basıyoruz ki? Korkmazsın, güçlüsün. NT diyelim. Düz gidiyorum ben böyle ama. Aha sis de geldi. Sıçtık. Düzüm neresiydi ki anasını satayım. Aha soldan biri suya atladı. Gidiyor mu ben şu an? Oluyor lan. Ananı satayım. Şurayı da bitirek de
Those are signs. The apocalypse. Hope to God I'm just losing my shit.
geldim. Hoş geldin. Şurayı da oynayayım dedim de şu save'i alsın. Şu animasyondan sonra. Yarına 2 saatimiz kalıyor. Orayı da oynarız. YouTube'a da atarız. Ne oluyor şu an? Ha ben mi şey yapıyorum? Ben animasyon zannediyorum, bekliyorum. Evet. Biri bizi çekiyor. Şaşırmadık. Hadi oğlum bin artık. Save aldı ama ben şu tekne şeyini bitirmek istiyorum. Sahnelerini. İleri gitmiyor bu arada şu an. Gidiyor da ben mi anlamıyorum ki? Gitmiyor harbiden. Gidiyor mu? Ne kadar boktan yapmışsınız ya. Gidiyor mu gitmiyor mu anlamıyorum. Yaklaşıyoruz gibi. Evet yaklaşıyoruz ama sudaki hareketimi anlamıyorum. Suyun grafiği çok güzel, animasyonu bok gibi. Tekne sahneleri acaba daha çok mu ya? Hiç böyle küçük bir taşı da binmemiştim. Ne? Binmemişsin anlaşılan. Yani böyle bir şeye Bir deniz yatağına falan bindim. Botlarda, kayıklarda çok anlaşılmaz ilerlediğim. Hocam suyun animasyonu yok ama ananı. Hadi.
Shit! Fuck!
Hadi.
Come on!
Niye böyle bastırıp ittirmiyor? Orayı gömüldük mü biz? Aa, kürek mi gitti? Yo. Kesin en sonunda uçurumdan aşağı düşeceğiz.
Cult ones are dead. Those good Christians.
Kaç yılındaydı ya bu oyun?
God had to die.
Aleyna hatırlıyor musun? Şey geldi aklıma da.
You want her to have the babies.
Aleyna?
Lynn!
Uyudu herhalde.
17.
Ona mı bakıyordun?
Evet.
Uykun mu geldi?
Hayır.
Bir ara küçükken dayımın balığa gitmiştim. Abi o şeydendir bir de. Onun şey etkisi de vardır. Dalga etkisi de vardır. Akıntı yani. Dalga dediğim yanlış söyledim. Gel git. Aynen. Git gellerim oluyor benim. Hocam gölde de olur ya. Balıklar yapar. Balıklar aynı anda nefes alıp verse tsunami oluşur bence. Yalan mı? Ne uzun tekne sahnesiymiş ya. Tekne de değil, sal gibi bir şey. Aa! Bu arada dümdüz dodge'ladım da yani oyun çarpmamızı istedi. Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Shit, the raft!
Bundan sonrası yarın.